Evet arkadaşlar, bugün komik Twitter yorumlarının ikinci bölümünü çekiyorum. Hadi başlayalım. Baş. Hani hocam kaynak bozuk, açamıyorum. <laughs> Ben bunu görmüştüm. Yemin ediyorum şu flört sevgililik olaylarından çok bunaldım. Beni seven varsa söylesin, vereyim nüfus cüzdanını başlat. Başlatsın nikah işlemlerini. <laughs> Kardeş terörü. İki cevap sana abi uyuyordum ne oldu? Odama gel ışığı kapa. <laughs> Ay, iki cevapsız arama. Abi uyuyordum ne oldu? Odama gel ışığı kapa. Bu iyiydi tam. Güzel bir başlangıç. İyi başladık. Evli bir arkadaşıma evlilik nasıl ben de evlensem mi diye sordum. Evlen tabii, senin benden daha mutlu olmaya hakkın yok dedi. <laughs> Anladınız siz. Misafirlikteyiz, babam yanımda oturuyor ve bana gidelim demem için mesaj atıyor. Kalkalım artık ders çalışacağım de. <laughs> Çok iyi ya. dört yaşındaki kardeşim büyüyünce kedi olmay olamayacağını öğrendi. Ay tipe bak, kıyamam ya. Evde böcek besliyoruz. Böcek diyor ki oturarak ye. <laughs> Böcek beslemek ilginç. Başka herhangi bir ülkede yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Annesi, annesi iki saatliğine bakma, bakmamı istedi, nereye gitsek diye düşünüyoruz. <laughs> Ay ay. Bu oyun adı neydi ya, unuttum böyle. Sonra neden sonra neden daha çok anneni seviyorsun oluyor. Orgeneral Anıl Yılmaz. FETÖ'den tutuklanmış subay gibi yüz ifadesi. <laughs> Ben diyorum bu çocuk kime benziyor? <laughs> Ay. Ülkemizin eğitim sistemi. on üç. Aşağıdakilerden hangisi İngiliz dil kalıplarını aşırı zorlar? Morning, morning, where are you going? See you later, alligator. I have a flower açmış, summer mı gelecek? Of course, my horse, but the fishing young going. Aşağıdakilerden hangisi İngilizce dil kalıplarını aşırı zorlar? Benim beynim yandı şu an. Tarihin en iyi haber sayfası. Davulcu manisi bile yazmayan Zeynep Bastık idolünün dört yüzden fazla şarkı yazan Sezen Aksu olduğunu açıkladı. Üçüncü, üçüncü postadan sonra Marta, üçüncü postadan sonra ben. Bisikletçi yorulur, bisikleti yorulmaz. Anladınız siz.
İzlerken kendimi tutamadım. yirmi deke kesişiyoruz, aşık oldu galiba. Arkadaşlar ben çizdim, içimdeki karamsarlığı yansıtmaya çalıştım, güzel sanatlar gelirim. Sudan, hayır kumdan. Ben seni görmemiş sayıyorum Ameke. Uyumam gereken saatte beynim. Sihirli güçlerin vardır ama giyinemiyorsundur. kırk yılda gerçekleşen metres tutulması. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil Zeynep beş yaşında. Okulları açıyoruz, öğrenciler hijyene dikkat etsin. Hiç kimse. Nutella reklamındaki çocuklar kavanoz açma sesini duyunca. Eleştirdiğim ortamda haklı olduğum anlaşılınca ben. Mavi gözlü olduğu için kendini güzel sanan insanlar. Aa, oyunun sonu böyleymiş. Herkes avuç içini çekip atsın. Şu dövmeyi yatırsam atsın.
O ne lan? O ne lan harbiden? Enteresan. Çok enteresan.
Şu dövmeyi yatırsam kafayı toparlarım gibi.
Abi de araya böyle bir video koydum. Beğeneceğinizi düşünüyorum.
Bilgisayar kapandı, napiyim.
Ey.
Atsın. Şu dövmeyi yatırsam kafayı toparlarım gibi.
Çok iyi ya. Çok iyi. Ben bunu gördüğüm zaman çok gülmüştüm.
Bilgisayar kapandı, napiyim. Kredi kartlarımı yatırdım çok şükür.
Aç o zaman.
Orijinal eşek arısı. Şimdi intikam vakti, Elanur mu açayım Merve mi?
Ha, o.
Şekeri azalttım, artık bir çay kaşığı şeker atıyorum. Beyler crop giyen kızdan olmaz net. Laf atanı sikerim, Emre haklı. Oğlum o da bir şey mi, asıl bu zamanda menemen yapmayı bile bilmeyen kızdan olmaz. Berk o da pek menemene benzemiyor bence. Oğlum sen niye her yerdesin lan? Oğlum başlatmayı menemene, konumuz bu değil. Beyler bundan olmaz mı, çok tatlı oluyor ya. Oğlum o da bir şey mi, sen buna bakmasın. Beyler sizi bilmem, ben mutluyum.
Bu daha iyi.
Ah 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 ah, ananı sikeyim adalet senin, ananı sikeyim dünya senin.
Sen yiyen.
Hadisenin göbeğinde Soner Sarıkabadayı'nın ne işi var?
Harbi lan.
Birisi yemek yerken ağzını sapırdatmıştır. Cessişkom'la sabah sabah keyfi hayatıma kattığın her şey için teşekkürler bir tanem, iyi ki varsın. A T M'den para çekeyim derken der çektim ya.
Ay.
Ve sonunda serpme kahvaltı. on için teşekkürler bir tanem, iyi ki varsın.
Dur lan, ne yazıyor orada?
A T M'den para
En zor zamanında yanıma gelmen için bilet paran. Seni seviyorum.
çekeyim derken der çektim ya. Ve sonunda serpme kahvaltı. on iki yaşındaki İsranur tablet almak için biriktirdiği otuz altı lirayı Azerbaycan'a gönderdi. Ticari zeka böyle olur, şimdiden yeni tabletin hayırlı olsun. Anadolu'dan ilk şirketin dört bin yıl önce Kayseri'de kuruldu ortaya çıktı. Pazarlık yapmaya milattan önce başlamış bir şehir.
Hey güzel kız, gel okula bırakayım, bırakalım seni. Ne mi var? Oros.
Japonya'da aldatılan bir kadın intikamını böyle almış. Ulan adamı öldürse canını bu kadar yakamazdı. Oha lan, neler atmış oraya öyle. Laptoplar, telefonlar. Daha, daha ne varsa.
Neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Para kızı telefonu ver bana Osman.
Ama şu üstteki çok iyi ya.
Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bu yaparım. Hani çağır.
Biz yeni yıla bir akşam giriyoruz. Yeni yıla bize üç yüz altmış beş gün geliyor. Dur. Biz yeni yıla bir akşam giriyoruz. Yeni yıl bize üç yüz altmış beş gün gi- giriyor. <laughs> Annene taşıyorsundur ve annen kaybetmek üzeredir. Seni dokuz ay karnımda taşıdım. Oy. İşte o söz.
Kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta,
Oğlum üç dakikalık videoda nasıl yedi dakika, sekiz dakikalık video çıkardım la ben.
onlar Caddebostan. Para kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bu.
Bitti mi lan? Bitmiş. Neyse arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Yani ben bir böyle motive oluyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.